Efendim, avcıların palavralarını bilmeyeniniz yoktur.
Palavranın palavrası da bu kadar olur.
Nasıl?
Selamünaleyküm uşaklar.
Aleykümselam. Vay Avcı Turan, hoş geldin. Hele otur bak. Ne içersen?
Bana bir bardak soğuk su getirin, çok korktum. Kendime gelim o.
Korktun mu? Hayırdır?
Sorma kardeş. Çeynik abi dönüşü ormanda bir ayıya rastladım.
Çekip vursaydın hemen.
Mermim kalmamıştı.
Ulan sen her gün yanan 40 tane mermi alırsan. Hepsini mi kullandın?
Ne bileyim kardeş, o gün 40'ını da harcamışım. Hatta bir mermiyle 3 keklik vurup o kadar da idareli kullandım.
Sen tek mermiyle 3 tane keklik mi vurdun?
Her kekliğe bir mermi ziyan etmeyin dedim.
Ayı gelir, kurşun da yok. Ne yaptın?
Kaçsaydın bari.
Nereye kaçırsan oğlum, uçurumun kenarındasın.
Nasıl kurtuldun peki?
Bir baktım ki bir tane ağaç. Ağacın dalına sıçtayım dedim.
Ulan ilk defa mantıklı bir şey söyledin.
O ara ayı da benimle taraf gelmir mi arkadaş?
Ne duruyorsun sen? Sıçrasana ağacın dalına.
Nereye sıçtıysan oğlum, ağacın dalı 5 metre yükseklikte.
5 metre mi?
Neyse tam ayı beni yakalayacak, sıçradım ağacın dalını tutmaya çalıştım.
Yakalayabildin mi dalıyı?
Sıçrayan da yakalayamadım da düşerken yakaladım.
Ne?
Efendim bazı sorunlarımız oldu mu psikoloğa gideruk biz hep beraber. <laughs>
Efendim sizin elinize düşeni psikolog da kurtaramaz. Bence bu fıkrayı psikoloğa gitmeden önce bu fıkrayı mutlaka izleyin.
Nasıl?
Kasabamıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kurban.
Ne vereyim size?
Bir bardak su isteyen.
Hemen. Buyurun.
Sağ olun.
Ben de böyle oturayım. Ulan ne yapıyorsun? Delendin mi? Vallahi misafir falan dilemem ha. Alırım ayağımın altına.
Ya kusura kalma kurban. Bu bende hastalıktır ha.
Hastalık mı?
He ya. Ne zaman birileri bana su getirse içtikten sonra dibinde kalanı suyu bana getirene fırlatayım.
Demek bu sende hastalıktır ha.
He ya. Ya vallahi çok mahcup duruma düşüyorum. Çok utanıyorum.
Ulan bana bak tamam ha. Seni affetmişim. Vallahi haline acımışım ha. Bak ne diyeceğim lo. Yo benim tanıdık bir psikiyatrist arkadaş vardır ha. Tedavisi çok güzeldir. Aha kartı. Selamımı söyle sen tedavi etsin ha.
Allah razı olsun kurban. Demek beni bu utancımdan kurtaracaksan. O zaman ben gideyim.
Tövbe tövbe ya.
Selamünaleyküm kurban.
Ulan yine mi sen geldin?
He ya, ben gelmişim.
E bu sefer ne vereyim sana?
Yine bir bardak su isteyeyim.
Tamam lan. Al bakalım oğlum.
Sağ olasın.
Ula oğlum. Ula hani sen bu yaptığından utanıyordun?
Beni gönderdiğim psikiyatrist beni öyle tedavi etti ki artık yaptığım hiçbir şeyden utanmıyorum.
Vay. E bana sorarlarsa sen de utanmıyormuşsun, ben de diyeceğim ki vallahi utanmıyorum.
Ne için?
Yok birazdan ben seni dövüp komaya sokacağım ya. E tabi polisler beni yakalayacak. Diyecekler ki ulan hiç utanmıyor musun? Onlara diyeceğim ki vallahi utanmıyorum. He.
Vay ben dağlara çıkam da kurt yesin beni.
Sevgili vatandaşlarım, baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar, şu elimde görmüş olduğunuz mucizevi ilaç sizleri torununu, torununuzu, torununuzu görecek kadar çok yaşatacak. Bu ilaç, evet, gördüğünüz gibi yardımcıma da içirtiyorum. Tadı muazzam olup, <laughs> gördüğünüz gibi ben de <laughs> çelik gibiyim. Daha dün 150 yaşına girdim. Ya. <laughs> Evet, şimdi asistanım aranızda dolaşıp bu mucizevi ilaçtan sizlere hedayesi 5 YTL olup öyle takdim edecektir. Bir de bitti mi? Bitmedi. Yanında hediye olarak sizlere gecemi gündüzüme katarak yazdığım İmamın Kayığı adlı kitabı hediye ediyorum.
Helal olsun adama lan, helal olsun hocam lan. İyi ki geldin lan. Lan bana bak kardeş. Peki bu adam gerçekten 150 yaşında mı lan?
Vallahi abi eskisini bilmem ama ben hocamın yanına gireli 100 sene oldu.
Değil mi lan?
Saffet Çemen değil mi?
He, ne olacak?
Abim ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Tüm şiirleriniz hafızamda vallahi. Ben size hastayım abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben bu hayatta 3 şeye gönül vermişim abi. Kayseri Spor, bastırma, bir de tabii siz ve şiirleriniz abi.
Bir şeyler çiziktiriyoruz işte canım.
<laughs> Saffet Bey abicim, canım şair abicim. Ben de sizin gibi böyle şiir yazarak, şairlik yaparak hayatımı devam ettirmek istiyorum. Bana bu yolda yapacağınız tavsiyeleriniz var mı abi?
Ulan oğlum bak. Şiir neye çiziktirmeye kalkarsan, hani böyle şairlik ne etmeye kalkarsan, hayatında neler değişecek biliyor musun lan?
Yok, bilmiyorum abi.
Ben sana söyleyeyim.
Ya yayın evi sahiplerine yalakalık edeceksin ya da benim gibi yarı aç, yarı tok hayatını sürdürüp gideceksin.
Dime lan.
Kardeşim git. Ya sen küpedüz yalan.
Konuşma ya şimdi sen...
Ya kim yalan? Kim yalan konuşuyor?
Ya yalan söylüyorsun işte.
Sen konuşma.
Kim ne dedi komiser?
Ne yalan?
Hop hop!
Ne yalan? Ne yalanı ya?
Hop! Ne oluyor beyler? Nerede bulunduğunuzu unuttunuz galiba. Ciddi olun bakayım. Anlatın şunu.
Komiserim bu adam var ya bana istan eder. Yalan konuşuyor.
La konuşma lan sen, ben sana şikayetçiyim ya.
Ben senden şikayetçiyim.
La sen nerede şikayet söylüyorsun? Ben sana şikayetçiyim ya.
Asıl ben şikayetçiyim.
La ben şikayetçiyim ben.
Ben.
Tamam! Kesin!
Hem kesin hem konuşun nasıl olacak?
Adam gibi konuşun. Anlatın şunu.
Komiserim, hürmet ederim. Komiserim ben bu adamdan şikayetçiyim.
Ya, nasıl şikayetçisin? Nereden şikayetçisin?
Ya
Komiserim olay nasıl biliyor musun? Olay bu adam, bu zat, bu tüccar kendisi. Tamam verdi bana mallarını, Aldım Hopa Limanı'ndan İstanbul'a götürmeye. Ama götüremedim ki. Bir tsunami mi nedir? Alabora olduk. Tayfa mayfa ben kaptan maptan zor attım kendimizi ya. Canımı zor kurtardım ya.
komiserim düpedüz yalan söylüyor.
Ya kim kime?
Ya bir saniye ya, bu adam komiserim limandan aldı malı, Hopa limanından İstanbul'a getirdi. Bütün malı sattı, parasını da yedi yedirdi komiserim ya. Belgeler var elimde ya.
Yalan, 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 yalan komiserim yalan.
Tamam, bir susun bakayım. Şimdi olayı baştan anlat bakayım sen.
Hem susun diyorsun hem anlat diyorsun.
Ben anlat dedim mi anlat.
Ha, bak şimdi komiserim. Şimdi Hopa Limanı'ndan aldım mı ben malları? Aldım çıktım yola. Gayet güzel çıktım yola. Tam keliyken nenem la ilahe illallah. Nenem la ilahe illallah. Bir fırtına, bir fırtına. Kıyamet kobay zor attık kendimizi Rize Limanı'na.
Ya Rize limanını bırak. Olayın olduğu yere gel, İstanbul'a gel.
Çıktık Rize Limanı'ndan. Gene aynı. O önceki tsunami mi nedir onun kardeşi? Ey büyük Allah'ım la ilahe illallah. Bir fırtına, bir fırtına kıyamet kobay attık kendimizi Trabzon Limanı'na.
Ya bırak Trabzon limanını da bırak, İstanbul'a gel.
Trabzon'dan çıktık. Trabzon'dan çıktık, haskulluk güneşlik bir hava. Has geliyor ki enenem nenem enenem nenem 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 fırtına fırtına. Nenem nenem böyle bir şey görmedim ben kaç yıllık gemiciyim ya. Attık kendimizi zoraki zoraki Giresun'a.
Ya bırak Giresun limanını da İstanbul'a gel, olayın olduğu yere gel.
Çıktık Giresun limanından Haskalıyken vurdular bizim yakamızı bırakmaydı komiserim ya. Vurdu yakamızı bırakmaydı.
Ya sen bırak, Giresun'u da bırak, Ordu'yu da bırak. Ya bırak İstanbul'a gel.
Çıktık oradan limandan çıktık Ordu limanından tam gidiyoruz ki ey yumurtaya çem veren Allah'ım. Dünyayı ipsiz direksiz tutturan Allah'ım. Nenem la ilahe illallah biz wow. Sinop Samsun'dan Sinop arası la ilahe o kıvrımda var ya. O virajı alırken bir fırtına, bir fırtına, bir fırtına, bir fırtına.
Ya
Attık kendimizi oradan zoraki Bartın limanına.
bırak, Bartın'ı da bırak. Bırak, İstanbul'a gel, İstanbul'a gel.
Ya İstanbul'a geleyim de asın beni de.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.